Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi tuz kapağı açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch bulaşık makinesinde tuz kapağında tuz birikmesi varsa tuz kapağı açılmıyor sorunu sıkışmadan dolayı meydana gelir. Kapağı açmak için düz bir tornavida kullanabilirsiniz ya da kaşık kullanmanız gerekiyor. E, tuzları sıyırmalısınız. Tuzlar sıyrıldıktan sonra tuz kapağı açılmıyor sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. Yani aslında yapmanız gereken ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi tuz kapağı açılmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.